Dostlar hoş geldiniz. Mayıs ayındayız. Mayıs'ı bir iki gün geciktirdik ama güzel geldi. Mayıs yağmurlarıyla geldi. Mevsimler mi kaydı ne? Nisan yağmurları Mayıs'ta devam ediyor. Şubat'ta bu kadar yağmur yağmadı. Efendim, ee, Mayıs ayında genel bir açılım yapıyoruz ülke gündemiyle ilgili. Ondan sonra e, gelen sorular var. O sorulara bakacağız yine gündemle ilgili. Ee, ondan sonra programımızı kapayacağız. Ama siz madem izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, o zaman beğenin. Arkadaşınızı, eşinizi, dostunuzu, ahbabınızı abone ettirin. Çoğalmamız lazım, etkileşim görmemiz lazım. Beğenmeyi unutmayın. Ben dokuz kart seçimine başlıyorum hemen. Mayıs ayında güzel Türkiye'mi, ülkemi neler bekliyor? Efendim, ee, her şeyin başı ekonomi. Ee, bu kabus gibi ortamdan kurtulmak istiyoruz. Hepimizin canını sıkıyor. Fiyatlar aldı başını gitti. Ee, bu da genelde ekonomi odaklı çıktı herhalde. Ama ee, uyanacağız. Bu kabustan uyanacağız. Bu kabustan uyanacağız ama hmm, biraz yüzeysel bir uyanma olacak. Gitgide ilerleyecek. Ee, birkaç ay daha var. Birkaç ay daha var. Çünkü bazı kararların alınmasında ee, miskinlik, karar verememe, geç kalma var maalesef. Gündem oyalanıyor. Gündem oyalanıyor maalesef. Ee, bugüne kadar yaşadıklarımız bilinçli. Zaten e, şu ekonomik yaşadıklarımız, fiyat pahalılığı, zamlar absürt derecede. Uyanıklık mı desem, ahlaksızlık mı desem, e, yoksa e, bilinçli halkı çıldırtma politikası mı desem, bir şeylere zorunlu olma şeyi mi desem. Ama bunları yaşamamız gerekiyormuş. Ee, önümüzdeki ay itibariyle e, iyileşme başlayacak gözüküyor maddi açıdan. Ee, bu sıkıntıların artı e, denizler durulmaz dalgalanmadan biliyorsunuz, e, ferahlık ve zafer kazanma, güzel bir ortama geçiş yaptı, işi yapacak. E, bizi güzel günler bekliyor. E, biz bazı şeyler netleşsin, otursun diye umuyoruz, ediyoruz. Ama e, bu ay kendimizi bir korumaya almamız gerekiyor. Temkinli davranmamız gerekiyor.
Efendim Temmuz ayı itibari bir rahatlama gözüküyor. Bir geçiş, değişim gözüküyor. Ee, kendimizi neden korumamız gerekiyor diye hemen bir soru sorayım. Maddi olarak e, Temmuz ayına kadar dişimizi sıkmamız gerekiyor. Böyle şimdi e, sorulara geçeyim. Genel olarak Mayıs ayında olumsuz bir şey yok. Ee, bir geçiş dönemi, karar verememe dönemi ama e, meyvelerini Temmuz sonrası almaya başlayacağız. Temmuz sonrası, Temmuz ayında Türkiye'de büyük bir değişim var. İmparatoriçe kartımız geldi. Değişim var ee, ve maddi olarak birilerinden destek göreceğiz. Ya yurt dışından para gelecek ya başka bir şey, ya ekonomi politikası. Efendim toplama topladım ama yeni baştan sarıp şey yapayım. Benim en çok merak ettiğim Mehmet Şimşek göreve devam edecek mi? Lokal Mehmet Şimşek. Artık kimin lokali ise siyasete girmeyeyim. Herkese eşit yaklaşıyorum. <laughs> Ama hoş bir laf değil. Ne demek lokal? Sensin lokal. Ben genelim. Mehmet Şimşek göreve devam ediyor mu? Efendim orada bir dalgalanmalar, bir şeyler olmuş. Ama görevi bırakmıyor. Göreve devam ediyor. Mehmet Şimşek'in faydası dokunuyor mu? Fırsat. Dokunuyor. Lokal Mehmet Şimşek'in faydası dokunuyor. Şeyi sormayı unuttum, pardon. Lokal olarak mı dokunuyor, genel olarak mı? Lokal anestezi mi, genel anestezi mi? Biliyorsunuz iki gün önce A K P ile C H P buluşması oldu. A K P C H P yakınlaşması ile ilgili sorular gelmiş. Efendim, iki tarafta dürüst mü? Yoksa halkı mı oyalıyorlar? İki tarafta dürüst mü? İki tarafta dürüst. Bu buluşmanın amacı ne?
<clears throat> Bu buluşma elbette e, güzel şeyler için, güzel fırsatlar ve yönetimle ilgili, anayasa değişikliği tabii yönetimle ilgili şeydi ama e, her iki tarafın da, burada iki taraftan dediğim ya da halkın e, kendini koruması gerekiyor. İyi olarak başlayan bir süreçte bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor ki kötüye gidebilir. E, sonuçları ne olacak A K P C H P yakınlaşmasının? Aşıklar kartı. Yeni bir enerji doğuyor, faydası dokunuyor. Ülkeye, ülkeye faydası dokunuyor bu yakınlaşmanın devamı gelecek. Peki e, anayasa yapılacak mı? Karıştırayım kartlarda eksilme oldu. Anayasayı yapabilecekler mi? Anayasa yapmaya gerek var mı? Bu A K P C H P yakınlaşması yeni anayasayı yapabilecek mi? Şaşırsam mı şaşırmasam bilemedim. Beklediğim bir şey yapacaklar. Ortak çıkarlardan buluşacaklar. Mem- memleket çıkarına çalışıyor mu bunlar? Memleket de faydalanacak. Peki A K P C H P yakınlaşıyor. Devlet Bahçeli M H P ne olacak? Ee, A K P ile M H P'nin yolları ayrılıyor mu? Yok. Yollar... Şimdi burada ikilemde kaldım. A K P ile M H P aynı kardeşlikte devam ediyor mu? Yollar kopar gibi olmuş ama ortak payda maddi çıkarlar bir araya getirmiş tekrar. Bu maddi çıkar illa para değil. Ülke çıkarı da olabilir. Siyasi çıkarlar da olabilir. E, elle tutulur sonuç şeyler. A K P ile M H P bozulur gibi olmuş ama e, başka bir yerden yine yakalamışlar. A K P ile M H P devam ediyor. Düşündüğümüz gibi, korktuğumuz gibi değil. <clears throat> Ekonomiyle devam edelim tabii yine. Enflasyon düşüş trendine giriyor mu? İzliyorsanız beğenin. Bakın altta bir beğen tuşu var. Abone olun.
Beni çıldırtmayın. Beni hoş tutun ki ben de size hoş şeyler söyleyeyim. Güzel şeyler bakayım. Belli bir sayıyı geçmemiz gerekiyor ki bunu canlı yayınlarda yapalım. Abonelikleri açalım. Daha e, YouTube'un engellerini, e, engel demeyeyim de aşımlarını geçelim. Ee, ne sormuştuk? Enflasyon düşüş trendine giriyor mu? Neden? Bacım, e, Mayıs ayında enflasyon düşüş trendine girmiyor. Zamanı var daha. Enflasyon düşmesinin zamanı var. üç kart çıktım. Üçü de hayırlı değil. Enflasyon düşüş trendine girmiyor. Ee, borsayla Bitcoin ile ilgili sorular gelmiş. Bitcoin'de ne bekliyor? Yükselecek mi? Düşüşte mi olacak? Bitcoin yükselişe geçiyor. Bitcoin yükselişe geçiyor. İstanbul borsası. İstanbul borsası da yükselişe geçiyor. Hatta başlamış, gerekli anlaşmalar yapılmış. Zaten yükselişe geçeceği belli, bilinen bir şey. Tavşandan, e, şapkadan tavşan çıkarmadık. E, büyük bir ihtimalle yurt dışından girecek paralar e, şey borsa üzerinden girecek. Yurt dışından para gelecek mi? Geliyor mu? Bağlantılar yapılmış, çoktan yapılmış. Yavaş yavaş giriyor. Hangisi önce gelsin hesabındalar. Türkiye ekonomisini ne bekliyor? Yeni bir yol, yol ayrımındayız ve taşlar yerine oturacak. Eski ferah zenginlik günlerimize ulaşacağız. Peki bunu ekstra soruyorum kapatmadan önce. Biliyorsunuz geçen haftalarda bayramda çoğu yurt dışına gitti ve e, Türkiye'de fiyat Türkiye en pahalı ülkelerden biri konumuna geldi. Yeme içmeye olsun, diğer konular olsun, internet, haberleşme olsun. Bu fiyatların yüksekliği mecburi mi yoksa e, esnafımızın ve tüccarlarımızın uyanıklığı mı? Bunu soracağım efendim. Şimdi geldi aklıma doğaçlama. Hesapta yoktu, içimden geldi.
<clears throat> Vallahi iş adamlarımızın birazcık günahını almışım. Var. O da etken ama bu fiyatların mecburiyetten fiyatlar yüksek. Yani fırsatçılık değil. Bu fiyatlar fırsatçılık mı? Mecburiyet mi? Mecburiyet. Fırsatçılık değil. Fırsatçılık az. Belli başlı şeylerde olur da e, işte, hepsinde günahını almayalım. E, o zaman politika biliyorsunuz çok yüzlülüktür. Fırsatçılık diye bizi oyalıyorlar. Oyaladıkları gibi. Efendim bir tarotun da sonuna geldik. Mayıs ayına baktık. Ee, gelen sorularınızla bir on gün sonra bir ara çekim daha yaparız. Gündem çok değiştiği için yeni gündemde. Ben şimdilik müsaadenizi istiyorum ama beğenmeyi, abone olmayı, eşe dosta tavsiye etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Öpüyorum size. Hoşça kalın.